Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Lütfen abone olmayı unutmayın. Öncelikle size neler aldığımı göstereyim. Biz birkaç gün önce Panayır'a gittik. Pehlivanköy, Kırklareli'ye. Orada panayır vardı. Ayakkabı satışı yapmıştık kardeşlerimle birlikte. Orada da çok uyguna alışveriş yaptım. Hazır gitmişken ben. Şöyle 100'er TL'ye şöyle bir askılı aldım kendime. Şöyle oğluma bir tişört aldım. Bir tişört de kendime aldım. Bunlar 100'er TL'ydi arkadaşlar. Şu tokalarımı 10 TL'ye aldım. Hepsi 10 TL'ydi. Şu iki tane çok tatlı. Bunlar plastik arkadaşlar. İki tanesini 100 liraya veriyorlardı. Şunu sanırım 100 TL'ye aldım diye biliyorum. Evet, 100 TL'ye almıştım böyle takım. TV ünitenize falan koyabilirsiniz. Çok güzel. Şöyle biliyorsunuz Kırklareli'ye özel tatlılar oluyor. Orada şimdi biz biraz gezdik. O yüzden 5 tanesini 100 TL'ye veriyorlardı. Hemen aldım ben de. Şöyle çok tatlı kahve köşeme uygun. Şöyle kahve, çikolata ve kahve bardak olarak böyle bir takım aldım. Bunlar da 100 TL'ydi. Çok güzeldi. Şöyle kışın kahve köşemde ya da masada bir mumluk gibi, ev gibi bir süs eşyası var arkadaşlar. Şöyle kaldırayım. Bunu da 75'e almıştım diye hatırlıyorum. Evet, 75 TL'ydi. Arkadaşlar orada <coughs> beyefendinin birisi bir stand açmış. Orada kırtasiye ürünlerini bakın. Burada 55 TL yazıyor ama inanın bunu guaj boyayı 10 TL'ye aldım. Şu makasları, şu keçeli kalemi, şu maviliği. Bunu da oğluma yengesi hediye etmiş. Canım gelinimiz. Bunu, şu ataçı, resim defterini arkadaşlar. Normalde İstanbul'da bunlar çok pahalı. Şu dosyaları iki tane. Bunların hepsini 10 TL'ye aldım. Çok güzel, işimize de yarıyor. Şöyle bir çelik bileklik aldım kendime. Bunu 150 TL'ye aldım arkadaşlar. Normalde burada 250-300 TL İstanbul'da. Ama oradan 150'ye aldık. Şunu oğluma aldım. Küçük oğluma aldım, Mete'ye. 10 TL'ydi. Bu anahtarlıkları ben çok seviyorum. Bunu da 10 TL'ye almıştık. Şöyle memleketime özel bir buzdolabıma süs eşyası için. Bunu da 50 TL'ye almıştık diye hatırlıyorum. Telefon kılıfı aldım arkadaşlar. 100 TL. Arkasına bu senenin modası. Şöyle masaya falan yapışıyor. Cama falan düşmüyor. 50 TL'ye almıştık. Terlikleri aldım arkadaşlar. Crocs orijinalmiş. Orada. Beyefendinin birisi bir stand açmış. Terlikleri 200 liraya satıyordu. Hemen aldım. Çok rahatlar bu arada.
Bir de arkadaşlar 100'er TL'ye iki tane kendime şöyle rahat rahat giyebileceğim iki tane alt takım aldım. Bir şapka aldık oğluma. Diğer büyük oğlum da kullanıyor. O da 100 TL'ydi. Bu şekilde alışveriş yaptım arkadaşlar. Beni kanalıma abone olun. Hepinize teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. İyi günler. Hoşçakalın.